Merhaba, benim adım Şerafettin Türkmen. Bugün Afganistan ile Özbekistan arasındaki açılan anlaşmalı ortak pazar, bunun hakkında size bilgiler aktaracağım. İyi seyirler dilerim. Ay Yıldız kanalımıza abone olup bizimle takipte kalın. Afganistan ile Özbekistan arasındaki ticari ilişkilerin geliştirilmesi amacıyla iki ülke sınırında birçok önemli pazar oluşturulmuştur. Bunlar arasında Hayraton Pazarı ve Termez Uluslararası Ticaret Merkezi'nin özel bir önemi bulunmaktadır. Hayraton Pazarı. Konum: Hayraton şehri, Afganistan'ın Belh eyaletinde, Amu Derya Nehri kıyısında yer almakta olup, Özbekistan'ın Tirmiz şehrine Dostluk Köprüsü'yle bağlanmaktadır. Önemi: Bu pazar, iki ülke arasında önemli bir ticaret ve ulaşım koridorudur. Afganistan'ın ithalatının büyük bir kısmı Hayraton Limanı üzerinden gerçekleştiriliyor. Demiryolu ve karayolu ile yük taşımacılığı imkanı da bulunmaktadır. Termez Uluslararası Ticaret Merkezi. Konum: Özbekistan'ın Surhanderya bölgesinde, Afganistan sınırına yakın bir konumdadır. Kuruluş: Bu pazar, iki ülke arasındaki ticari ilişkileri güçlendirmek amacıyla kurulmuş olup, yüz yirmi hektarlık bir alan üzerinde yer almaktadır. Pazar alanında beş yüzden fazla dükkan, otel, hastane ve restoran bulunmaktadır. Afgan vatandaşları vizesiz olarak buraya gelip on beş güne kadar ticari faaliyetlerde bulunabiliyorlar. Önemi: Bu pazar, her iki ülkeden girişimciler için kullanışlı bir ticaret platformu olup, karşılıklı ekonomik ilişkilerin geliştirilmesine hizmet etmektedir. Afgan girişimciler ürünlerini burada satma ve Özbek pazarına girme imkanına sahipler. Söz konusu pazarlar, Özbekistan ile Afganistan arasındaki ticaret ve ekonomik işbirliğinin gelişmesinde önemli rol oynuyor ve bölgesel istikrar ve refaha katkı sağlıyor. Afganistan-Özbekistan Ortak Projesi, iki ülke arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin güçlendirilmesini amaçlayan önemli bir ekonomik projedir. Afganistan'ın Belh ili ile Özbekistan'ın Sarhanderya ili sınır bölgesinde, yaklaşık yüz yirmi dönümlük bir arazi üzerinde yetmiş beş milyon dolara mal olan pazar yer alıyor. Bu pazarın özellikleri ve olanakları şunlardır. Modern altyapı. Çarşıda, tüccarlar ve ziyaretçiler için gerekli olanakları sağlayan dört nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla dükkan, sağlık merkezi, restoran ve pansiyon bulunmaktadır. Afgan tüccarlara yönelik kolaylıklar. Afgan vatandaşları, on güne kadar vizesiz olarak pazarda ticaret yapabiliyorlar. Bu durum Afgan tüccarlar için önemli iş fırsatları sağlıyor. Yerli ürünlerin tanıtılması. Bu pazar, Özbekistan'da Afgan yerli ürünlerinin sergilenmesi ve satışı için uygun bir platform sunarak, Afgan ürünlerinin uluslararası pazarlarda ihracatını ve tanınırlığını artırmaya yardımcı olabilir.
Bu ortak pazarın kurulması, iki ülkenin ekonomik ve ticari ilişkilerini geliştirme yönündeki kararlılığını ortaya koymakta olup, bölge ekonomisinin iyileştirilmesinde ve ikili işbirliğinin artırılmasında öne meyli rol oynaması beklenmektedir. Afganistan Rus işgalinden yirmi altı sene sonra Sovyetler işgalından yirmi altı sene geçmesine rağmen hiçbir ülke Afganistan'a bu kadar kolaylık sağlayamamıştı. Özbekistan dostluğunu hiçbir zaman Afganistan'dan esirgemedi. Bu anlaşmalı pazar vizesiz Afganistan halkına komşu ülkelerden bir olarak tarihe geçti. Özbekistan halkına çok teşekkür ederiz. Afganistan halkına bir ülkelerden olarak kapısını açmıştır. Afganistan halkı, sadece pasaportu olan kişi Özbekistan sonra velayetindeki Tirmiz şehrine yakın olan anlaşmalı ortak pazarına rahatlıkça sabaha gidip akşam gelebilmektedir. Afganistan ile Özbekistan arasındaki ticari ilişkilerin geliştirilmesi amacıyla iki ülke sınırında birçok önemli pazar oluşturulmuştur. Bunlar arasında Hayraton Pazarı ve Termez Uluslararası Ticaret Merkezi'nin özel bir önemi bulunmaktadır. Hayraton Pazarı. Konum: Hayraton şehri, Afganistan'ın Belh eyaletinde, Amu Derya Nehri kıyısında yer almakta olup, Özbekistan'ın Tirmiz şehrine Dostluk Köprüsü'yle bağlanmaktadır. Önemi: Bu pazar, iki ülke arasında önemli bir ticaret ve ulaşım koridorudur. Afganistan'ın ithalatının büyük bir kısmı Hayraton Limanı üzerinden gerçekleştiriliyor.
Demiryolu ve karayolu ile yük taşımacılığı imkanı da bulunmaktadır. Termez Uluslararası Ticaret Merkezi. Konum: Özbekistan'ın Surhanderya bölgesinde, Afganistan sınırına yakın bir konumdadır. Kuruluş: Bu pazar, iki ülke arasındaki ticari ilişkileri güçlendirmek amacıyla kurulmuş olup, yüz yirmi hektarlık bir alan üzerinde yer almaktadır. Pazar alanında beş yüzden fazla dükkan, otel, hastane ve restoran bulunmaktadır. Afgan vatandaşları vizesiz olarak buraya gelip on beş güne kadar ticari faaliyetlerde bulunabiliyorlar. Önemi: Bu pazar, her iki ülkeden girişimciler için kullanışlı bir ticaret platformu olup, karşılıklı ekonomik ilişkilerin geliştirilmesine hizmet etmektedir. Afgan girişimciler ürünlerini burada satma ve Özbek pazarına girme imkanına sahipler.
Söz konusu pazarlar, Özbekistan ile Afganistan arasındaki ticaret ve ekonomik işbirliğinin gelişmesinde önemli rol oynuyor ve bölgesel istikrar ve refaha katkı sağlıyor. Afganistan-Özbekistan Ortak Projesi, iki ülke arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin güçlendirilmesini amaçlayan önemli bir ekonomik projedir. Afganistan'ın Belh ili ile Özbekistan'ın Sarhan Derya ili sınır bölgesinde yaklaşık yüz yirmi dönümlük bir arazi üzerinde yetmiş beş milyon dolara mal olan pazar yer alıyor. Bu pazarın özellikleri ve olanakları şunlardır. Modern altyapı. Çarşıda, tüccarlar ve ziyaretçiler için gerekli olanakları sağlayan dört nokta sıfır sıfır sıfırdan fazla dükkan, sağlık merkezi, restoran ve pansiyon bulunmaktadır. Afgan tüccarlara yönelik kolaylıklar. Afgan vatandaşları on güne kadar vizesiz olarak pazarda ticaret yapabiliyorlar.
Hayratan Özbekistan Afganistan arasındaki ortak anlaşmalı pazar, hem de iki ülke arasındaki çok gelişmeler bunlardan ibaretti. Bizim videomuz sona ermiştir. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ay Yıldız kanalımızı takip etmeyi unutmayın.